Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir son dakika bilgisiyle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye açıklaması yapıldı. Suriye konusu ABD'yi mükemmel bir şekilde telaşlandırdı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned yaptığı açıklamasında Türkiye'nin Suriye'de güvenli bölgeler oluşturmak amacıyla yeni adımlar atacağı açıklamasına ilişkin ABD Dışişleri Bakanlığı, Ankara Büyükelçiliği'nin Türkiye'deki ilgili mercilere temasa geçtiğini ifade etti. ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned, günlük basın toplantısında Türkiye'ye dair bazı açıklamalar yaptı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Suriye'de güvenli bölge oluşturmak amacıyla yeni adımlar atılacağına dair açıklamasını hatırlatarak, Washington'ın Ankara'yı ikna etmek amacıyla herhangi bir diplomatik girişimde bulunup bulunmadığına dair şu cevabı verdi. Türkiye müttefiklerimizle beraber Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın son günlerde ortaya attığı teklif hakkında çok daha detay öğrenmek amacıyla temasa geçtik. Bunu Büyükelçiliğimizden, bakanlıktan yaptık şeklinde konuştu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptığı toplantıdan hemen sonra yaptığı açıklamasında güney sınırlarımız boyunca 30 kilometre derinliğinde güvenli bölgeler oluşturmak amacıyla başlattığımız çalışmaların eksik kalan kısmıyla ilgili yeni adımlar da yakında atmaya başlıyoruz. Ülkemize, güvenli bölgemize sık sık yapılan bu saldırıların, tacizlerin, tuzakların merkezi konumundaki alanlar harekat önceliğimizin başında yer alıyor. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, istihbaratımız, emniyet güçlerimiz hazırlıklarını tamamlar tamamlamaz bu operasyon başlayacaktır şeklinde konuştu.